Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifim var. Pamuk gibi yumuşacık. İster sahurda ister kahvaltıya gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Hadi şimdi bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle yoğurma kabına iki adet yumurtanın akını aldım. Sarısını üzeri için ayırdım. bir çay bardağı zeytinyağı ekledim. iki yemek kaşığı yoğurt ekledim. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekledim. bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip güzelce karıştırdım. Ve unumu ekledim. Önce üç bardak ekleyip karıştırdım spatula ile. Ardından üç bardak daha unumu ekleyip elimle yoğurmaya başladım. Toplamda altı su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı, ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Bu tarifle dilediğiniz poğaçalardan yapabilirsiniz. Patatesli, peynirli, kıymalı, zeytinli. Bu tarif gerçekten yıllardır denediğim bir tarif ve çok güzel sonuçlar aldığım bir tariftir. Hamurumu toparlayıp üzerine zeytinyağıyla toparladım ve streçleyip üzerine örtüp mayalanmaya bıraktım. Bir saat sonra hamurum mayalandı. Şöyle bir havasını alıp toparladım ve elimle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp beze yaptım. Ben içerisine tulum peyniri koydum. Siz dilediğiniz peynirde patatesli, zeytinli dilediğiniz iç harcını koyabilirsiniz. Ve elimle hafif bastırıp açtım. İçerisine peyniri kapatıp güzelce yuvarlayıp yağlı kağıt serdim. Fırın tepsime aldım. Hepsini bu şekilde peynirini koyup kapattım. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Alt üst ayarda.
Burada Melek bana yardımcı oluyor gördüğünüz gibi. Tepsiye dizdim ve üzerini temiz bir bezle kapatıp yarım saat kadar mayalanmaya bıraktım. Mayalı hamurlarda kesinlikle tepsi mayası yapınız. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını karıştırıp fırça yardımı ile sürdüm. Ve bir çatal yardımı ile üzerine çizikler attım. Ve poğaçalarımı pişirmeye gönderdim. Ve bakın poğaçalarım pişti. İnanın çok lezzetli, çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.